Hayal gücünüzü şekillendirin, renklerle hikayeler anlatın, tasarımlarınızla iz bırakın. Grafik tasarım alanı yaratıcılığınızı profesyonel bir kariyere dönüştürmek için sizi bekliyor. Grafik tasarım, iletişimin görsel gücüdür. Burada öğrencilerimiz yalnızca estetik bir göz kazanmakla kalmaz, aynı zamanda bir mesajı etkili bir şekilde iletmek için gerekli teknik becerileri de öğrenir. Logolar, afişler, dijital içerikler ve daha fazlasını tasarlayarak hayal gücünüzü sınırsız bir dünyada gerçeğe dönüştürürsünüz. Teorik derslerde tasarım ilkeleri, renk teorisi ve tipografi gibi temel konuları işlerken, pratik eğitimlerde dijital tasarım programlarını etkin bir şekilde kullanmayı öğreniyoruz. Öğrencilerimiz profesyonel düzeyde projelerle deneyim kazanarak portföylerini oluşturuyor. Reklam kampanyaları tasarlıyor, marka kimliği geliştiriyor ve özgün sanat eserleri yaratıyorlar. Grafik tasarım mezunları reklam ajanslarından dijital medya şirketlerine, yayın evlerinden oyun stüdyolarına kadar birçok sektörde çalışabilir. Görsel hikayelerle fark yaratan tasarımlar üreten bireyler olarak geleceğin yaratıcı liderleri arasına katılırlar. Renklerin, çizgilerin ve formların dünyasına katılın. Grafik tasarım ile hayal gücünüzü sınırsız bir kariyere dönüştürmek için sizleri Yunus Emre Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Grafik Tasarım alanımıza bekliyoruz.